Evet, merhabalar. Crusader Kings üç Japonya serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım gördüğünüz üzere. Bölümü, bir önceki bölümü izlemeyen arkadaşlar için ufak bir özet geçiyorum. Birkaç parça toprak aldık. Bu toprakları kendi kültürümüze çevirdik. Askeri birliklerimizi yeniledik. Onun haricinde veraset yasamızı, veraset değil, e, otorite yasamızı maksimuma çıkardık ki vasiyi, vasimizi biz değiştirebilelim. Ee, en iyi özelliklere sahip oğlumuzu tahta çıkartabilelim diye. Karakterimiz yaşlandı. altmış bir yaşında kendisi. Nihai hedefimiz şu an için öncelik olarak krallık oluşturmak. Krallığı oluşturacağız. Ondan sonra da yardıracağız. Hedefimiz bu. Tabii ki de nihai amaç tamamen Japonya bütünlüğünü sağlamak. Yani bir imparatorluk oluşturup bu bütünlüğü sağlamak istiyorum eğer mümkün olursa. Askeri birliklerimizi düzenledik. Yeni kuşatma silahları araştırmasını yaptık. Onları ordumuza kattık. Ondan sonra Kibamusha isimli atlı birlikleri ordumuza kattık. Yine aynı şekilde. Başka da bir şey olmadı. Yine bu düzlemde gideceğiz. Bu doğruda gideceğiz. Tabii ki de ben birkaç bölüm önce, yanlış hatırlamıyorsam iki bölüm önce krallık oluşturmanın beş bölüm falan alacağını zam-, beş bölüm falan süreceğini düşünmüştüm. Fakat biraz daha kısa sürecek gibi. Hatta bu bölümde yapabiliriz muhtemelen, bir aksilik olmaz ise. Şimdi boyun eğdirme savaşımız açıldığı için tabii ki de, e, bölüme <laughs> başlamadan önce ufak bir hatırlatma. Yeni gelen arkadaşlar için eğer izlediğiniz içeriği beğenirseniz kanala abone olup videoyu beğenerek beni destekleyebilirsiniz. Ayrıca açıklamalar kısmına Discord sunucumuzun linkini de bırakıyorum. Oraya da gelin. Sohbet, muhabbet, multiplayer etkinlikler falan yaptığımız zaman eğer size katılmak isterseniz Crusader Kings üç özelinde Discord üzerinden takip edebilirsiniz. Aynı şekilde yine sosyal medyalarımda takip etmek isteyen olursa onların da linkleri açıklamalar kısmında. Evet, bölüme geçelim. Oyunu bir bira alayım öncelikle. Kararlarda yapabileceğimiz bir şey var mı? Yetersiz bu şu diyor. Hemen komutan çağıralım saraya. Komutanlarımızı geliştirelim. Sayılarını arttıralım. Ordumuz bir yenilensin. Oyunu bir başlattım. beşe aldım. Biraz paramız biriksin. Güzel. Bir adet gelmiş. Hemen kendisini saray mensubu yapamıyorum. Çünkü paramız eksik. İdareden bir adet de yeteneğimiz geldi. Güzel. Hemen şu komutanımızı bir saray mensubu yapalım. Bunları da yaptığımıza göre bu şu an göz kendine memnun bir gülüşle ağzı o kadar dolu bir çuvalla. Yahu bu sürekli geliyor. Çalıp çalıp önüme getiriyor bu arkadaş. Lavuk. Bir adet daha geldi sanırım. on beş yani altmış iyi. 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 dokuza çıkardık. Askeri gücümüz muhtemelen bölgedeki en kuvvetli askeri güç bize, bize ait. Bunu kullanmamız lazım. Evet, karakterimiz ölmeden kültürümüzden aldığımız yetenekle boyun eğdirme savaşını açacağım ki bir, bir, de, bir defa boyun eğdirme savaşı açtığımız için karakterimiz yaşlandı. Muhtemelen bir tahminim bir sekiz yıl falan daha yaşar. Kendisi ölmeden önce bu savaşı açıp boyun eğdirme savaşını açıp Kendisi de düklük sahibi olduğu için krallığımızı kurabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü bizim üzerimizde iki adet düklük ünvanı var. Bir kendi ilk başta kurduğumuz düklüğümüz, bir de sonradan kurduğumuz Hyuga Kuni düklüğü. Bildiğiniz üzere krallık kurabilmek için de şuradan şey yapalım. üç veya daha fazla düklüğe sahip olacağız veya ülkemizin büyüklüğü otuzdan daha fazla olacak. Yani bunlardan en az biri dediğine göre düklüğe sahip olduğumuzda krallığımızı kurabileceğiz gibi geliyor bana. Evet. Başımız ağrımadan şu arkadaşa, ya aslında Avuç, Avuçi tarafına da bir savaş açabiliriz. Yani boyun eğdirme bakımından komple toprağı için, fakat kendisi bizim kültürümüze ait olmadığı için toprakları şu aşamada bir tık zor gibi. O yüzden bir krallık kuralım. İyice kendi içimizde bir bina geliştirmelerini yapalım. Sağlam bir orduyla, sağlam bir şekilde vura vura gideriz diye tahmin ediyorum. Öncelikle şu bölgeyi bir toparlamak istiyorum. Onun için biraz fazla konuştum bölüm <laughs> başlamadan önce ama anlatmak istiyorum tabii ki de. Böyle olacağını düşünüyorum. dokuz yüz prestij gidiyor. Hiç problem değil. Savaşı başlattık. Askerlerimizi topladık. Araştırsın bakalım abi. Araştırma sonucu Hanenokiyo tarafından işlenen suçu aksi iddia edilmeyecek şekilde kanıtladım. O bir dinsiz. O sinsi bu bilgi cart curt. Tamamdır. Bunu eğer işimize yararsa daha sonra kullanabiliriz. Reis hala ordunun başında. Kral hala ordunun başında. altmış bir altmış iki yaşında olmasına rağmen takır takır savaşıyor. Kanser kazandık. Yani biraz daha en azından şu savaş bitene kadar bunu halletmemiz gerekiyor. Yani ben çok fazla yaşamaz dedim. Gerçekten savaş sona mı erdi? Şaka mı bu ya? Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi. Adam öldü, savaş sona erdi ya. Tabii ki de devlet insanların da ihtiyacımız var arkadaşlar. O konuda da kıtlık çekiyoruz. Çekmiyor değiliz. Onun için krallık oluşturup biraz daha sağlam bir düzen kurmak istiyorum. Ki bu arkadaşın ordusu bir tık fazla gibi. Bizi yıpratmaz diye düşünüyorum inşallah. Eksik parçalarımız, şu arkadaşları bir yedi seviyeye çıkartalım. Şu, şunlar var. Bunları da sonra hallederiz gibi geliyor. Önce biz alacağız muhtemelen. Alıp diğer direkt şunların tepesine binmek istiyorum. Çok sağlam savaşlar dönüyor ordular arasında. Bu da bayağı keyifli yapıyor oyunu iki taraf içinde. Şuradan devam edelim. İdareden geldi de biz hala kanseriz değil mi? Muhtemelen yakın bir zamanda ölecek karakterimiz. Ölmeden şu savaşı bitirsek müthiş olacak. Yukarılarda bir aksilik, bir sıkıntı var mı? Bir sıkıntı yok gibi duruyor. yüzde yetmiş sekize geldik. Bir an önce bitirmemiz lazım savaşı. Zamanımız daralıyor çünkü. <clears throat> yüzde doksan üç. Hadi aslanım şurayı da. Bir gitti geldi orada bir fantastik şeyler yaptı. Burayı aldıktan sonra çok güzel. Evet. Şu, şu, şu tarafı da aldık. Burası da kendisine aitti. Şimdi krallık ünvanı. Bir dakika. Şöyle bir şey yapacağım. Şuradan direkt krallık kuramıyor muyum ben? Kararlardan.
Güzel. Bu görünüş de bayağı hoş. Saray olarak Japon kültürü falan bayağı güzel duruyor. Saray eserlerimiz var. Bunları hemen kullanalım arkadaşlar. Yamihane'nin hanesinin sancağını asalım. Bir tane daha sancak asalım. Bayağı bayağı iyi. Bayağı güzel. Şunları maksimum seviyeye çıkartacağım. Ne kadar eksi götürecek bizden? İyi, fena götürmedi. Kafamızdaki falan değişti. Grand Daimyo Yami Akira Osumi. Güzel, güzel, güzel. Çok iyi.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Fazla düklük sahibisin dedi. Bunları tabii ki de artık vasal olarak birilerine vermemiz gerekiyor. Vasal olarak. Şimdi karakterinizin vasalı. Bunlar hep eksi yüz. Kendi çocuklarımı vasal olarak seçemiyor muyum burada? Bunu vermek çok daha mantıklı aslında. Düklük ünvanı. Tamamdır. İki adet vasalımız var. Bunları daha sonra toparlarız gibi örgütleşmede şu anlık bir sıkıntımız yok. Krallığımızı kurduk. Yami Krallığı. Osumi Krallığı mı Yami Krallığı mı? Osumi Region Krallık ünvanı. Osumi'yi değil bunu Yami yapacağız arkadaşlar. Bizim soyadımız olacak. Sıfat Yami. Aynen öyle. Bir aksilik olacağını sanmıyorum. Yami Region aynen krallık. Sonunda krallığımızı kurduk. İlk hükümdarımız ölmeden önce bunu başardık. Şimdi tamamen birkaç bölüm, hatta bu bölümde de bitebilir. Tamamen paraya yönelip ordumuzu olabildiğince en sağlam şekilde toparlayıp savaşlara ondan sonra sağlam bir şekilde girmemiz gerekiyor. Kızım haneden burası yerde oturuyor. Etrafı dökülmüş boyalar ve tuval parçalarıyla kaplı. Aynı şey bu ay üçüncü defa oluyor. Saray mensupları onun geleceği parlak olan bir sanat dahisi olduğu konusunda fısıldaşıyorlar. Fakat hizmet, hizmet, hizmetkarlar ilhamlarının ardından yerlere dökülen boyaları temizlemek için şikayet etti. Destekle abiciğim. Sanat öncelik. Güzel. Şimdi hemen kültüre bakmak istiyorum. Güzel. Sıkıntımız yok. Her taraf bizim kültürümüzde kontrol için. Arttıralım kontrolümüzü. Ordumuzun seviyesi dokuz bin yedi yüz. Askeri birliklerimize artı bir geldi. Artı bir ne olarak kullanabiliriz? Bir adet daha kuşatma silahı yapabilirsek kuşatmaları bir tık daha hızlandırabiliriz gibi geliyor bana arkadaşlar. Evet. Aylık otuz üç, kırka çıktı gelirimiz. Gayet iyi, gayet iyi. Bu düşecektir tabii ki de hükümdarımız değiştikten sonra. Çünkü bildiğiniz üzere yaşam tarzından idareyi seçtiğimizden dolayı oradan bir sürü artı alıyoruz. Stresimizi azaltalım yine de. Yine de azaltalım. Olabildiğince tabii ki de karakterimizi bir tık daha fazla yaşatmamız lazım. Toplayalım sarayı. Son kapılarını bir süre sonra odadaki tüm hareket durdu. Herkes yüzünü buna çevirdi. Bana çevirdi. Huzurumda düş-, düzgünce hizaya girmiş. Üç kişi onları çağırmamı bekliyor. Gelsin abi. Güne dek sizin sadık bir kulunuz olurum. Neymiş abi bu? Bu ne abi? Neresi peki burası? Bilmiyorum ki neresi olduğunu. Stabil gidelim. Haşmetli majesteleri. Bu ne ya?
Tamamdır. Sarayı da hallettiğimize göre iyiyiz, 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 gayet iyiyiz. Hedefimiz öncelikle avuçu değil şuradaki bölgelere ufak ufak toparlayabilmek. Vasallık teklifini kabul etmiyor. Düşük feodal desek. Yakın zamanda savaştığımız için eksi elli yiyoruz. Temel isteksizden eksi elli yiyoruz yüz. İnatçı olmasından dolayı on yiyoruz. yüz on. Bir de bize karşı olan görüşünden dolayı da eksi on üç yiyoruz. Ha burasıymış ya. Kendisine hediye göndersek yüz elli altın çok fazla. Vasallık teklif etsek doksan altı altmış altıya kadar düştü. Kendisi ölecektir zaten elli sekiz yaşında. Bizim hükümdarımıza değişti, değiştikten sonra muhtemelen kendisine vasallık teklif edebileceğiz arkadaşlar. Bu da bizim için bayağı önemli. Savaşmadan toprak kazanmak her zaman için avantajdır. Tamamdır abicim. Aslında bina yapabiliyorsak bir tık da bina yapmaya başlayabiliriz gibi geliyor bana. Mesela dört eksik diyor. Hemen kalemizi seviyesini yükseltelim. İnşasına başlasınlar. Kabul edelim. Oğlum Adem Matoshi uzun bir süredir bir topaç almamı istiyor. Kendisine derslerine ilgi göstermesi durumunda üç ay içerisinde alacağımı söyledim. Umurunda olmadığını söylüyor. Strese gerek yok. Zaten muhtemelen paket olacağız. Gayet iyi gidiyor bu arkadaş. Güzel. Paramız var. Kalelerimizin seviyesini yükseltirsek bayağı bir işimize yarayacak gibi. Okeydir abi. Güzel. Hanedan mirasımız geldi. Irsi özellikleri güçlendir, güçlendirme şansı artı otuz. Kandan devam edelim. Bir tane daha kan verelim. Bir de şeyimiz gelmiş. Envantere bir bakalım. Süs olarak sanırım. Ya da sarayla alakalı bir durum galiba. Sarayda gir girersek aslında saray eserlerinde her zaman için iyidir. Şu an elimizde ne varsa kullanmamız lazım ki artıya geçelim. Kültürünüz Right Negation hayranlığını kazandı diyor. Gelişmişlik artışı. Okey. Savaşta birden fazla kitlesi kullanabilirsiniz. Güzel. Güzel. Gayet iyi. Era ekonomik binalar. Tamamdır. Biraz da binaya yönelik gidersek çok da güzel olacak gibi. Gelirimizi arttırmamızın en güzel çözümü bence inşadan geçiyor. İnşa önemli arkadaşlar. Zaten çok fazla toprak sahibi olduk. Hem askerimiz artıyor hem de kazandığımız gelir artıyor. Bunu iyi değerlendirmemiz lazım. Bu bölüm biraz daha böyle stabil geçecek gibi. Biraz daha dış ilişkilere aslında özen göstersek. Ne yapıyoruz? Dış ilişkileri güçlendirme, iç ilişkileri güçlendirme. Vasal görüşlerini bir tık arttırsak fena olmaz gibi. Vasallar bizden pek haz etmiyor gibi. İleride bizim başımızı ağrımasın. O yüzden önemli. Karakterimiz altmış yedi yaşına geldi. Bu yöne işe yarıyordu abicim. Hadi alalım bakalım. Güzel. on bin iki yüz askerimiz oldu. Tedavi zamanı geldi. Sizi kanser lanetinden kurtarmaya çalışacağım. Riskli bir tedavi öneririm ama sezim sizin için efendim.
Güzel. Kanser özelliğini kaybettik fakat yaralı hale geldik. Tek ayaklı olduk. Oğlum bu nasıl bir şey lan? Kanseri kaybettik, daha beter oldu lan. Hırsız önünde diz çöküp aç çocuklar için ağlayarak merhamet dilenmeye başladı. Merhamet gösterelim. Erkek torunum çalışkan özelliği. Çalışkan özelliğine sahip olmaya devam etsin. Adil özelliğini kaybedeceksiniz. Keyfi özelliği kazanacaksınız. Delirdik mi? Ay ay. Adamın başına gelmeyen hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. yedi yüz elli çok fazla. Binalarımızı geliştirmeye devam etmemiz gerekiyor. Kalelerimizi arttıramıyoruz. Niye arttıramıyoruz? Ama ikinci seviye olmuş zaten. Öncelik tabii ki de şu kalelerimizin seviyesini yükseltmek olacak. Uğraştırma beni. Hadi bir tane daha. Güzel. Kalemizi yükseltelim. Gelirimiz fena değil gibi. Şimdi karşı bir askeri güçlere bir bakarsak aslında on bin, on bir K askeri gücümüz var. Çok çok iyi gibi çevremizdekilere göre. Şunu bir, bir tık daha yükseltsek aslında güzel olacak. Biraz para kazanalım. Para kazandıktan sonra düzenli asker, askerlerimizin seviyelerini arttıralım. Sana birkaç yanlış anlaşılmaya sebep olmuş olabilir. Duyduğuma göre yükümlülüklerini azaltmak ve imtiyazlar sağlamak için sözler vermişim. Durumu düzeltmeye çalışmam ama çok geç olabilir. Gerizekalı herif ya. Bu kim? Ha benim oğlum. Tamam oğlum zaten çok mühim değil. Tahta geçecek olan kişi belli. Ama kendisi de kırk üç yaşına geldi. Hadi be birader öl artık ya. <laughs> Adamı kurtarmaya çalıştık, ölmüyor. Hmm. Kim abi? İttifak kursak mı ki ya? İttifak kuralım ya kendisiyle. Burası neresi peki abi? Yani ittifak kurmaya gerek var mı ki? Kan bağlarınız ile kullanıp onunla bir ittifak kurabilirsiniz diyor. Neyse. Şu an ittifaka gerek yok gibi sanki ya. Askeri olarak iyiyiz bence. Bence gayet iyiyiz gibi geldi bana. Bunların seviyesini arttıralım. Bir tane burada, iki tane de buradan verdiğimiz zaman güzel olacak. En azından düzenli askerlerle alakalı bir sıkıntımız olmayacak gibi. Bilgili alim. Hadi bakalım. Şu evli olmayanları da evlendirelim. Prestij kazancı dersek evlendirelim. Güzel. Az önce ittifak kurmak için düşündüğüm kişinin kızıyla evlendirdik herhalde kendisini. Nasıl bir cümle kurdum bilmiyorum ama anladınız siz. Prestij kazancı. Güzel. Artık savaşalım ya bence. Savaşmamızın zamanı geldi gibi sanki. Ben mi yanlış düşünüyorum bilmiyorum ama. Hak iddiası kaç, ne kadar diyor? on yedi. İyi abi onu bir bitirelim. Şu kontrolle de devam edelim. Kontrol önemli. İsyanlar için. Adil, açgözlü, adil olmaya devam etsin. Çocuğun durumu ne oldu bu arada? Senin oğlanın, oğlan hasta. Oğlan arkadan fena geliyor bu arada. Ona hatta prestij kazancı için şöyle bir şey yaparsak yamı yamı bizim oğlan teklifi gönder, gönderelim ki prestij kazancı artsın. Oğlanları da aslında evlendirebilirsek çok güzel olacak. Onları da aradan çıkartırsak müthiş olacak.
Hep de aynı kişiden şey alıyoruz ha. Kız alıyoruz. Aç abi şunu. Şuna da aynı şekilde prestij kazancı diyelim. Hep akraba evliliği yapıyoruz ama umarım bir sıkıntı <laughs> yaşamayız. Torun, torunlarımla evleniyorlar galiba. Hanımefendiyi de karakterimin erkek torunu mu? Bir dakika. Nasıl böyle bir şey oldu lan? Hadi canım. Bu benim akrabam mı lan? E ben bunu bilmiyordum. Nasıl böyle bir şey oldu? Neyse, karışıyor ortalık. Ortalık karışıyor. Evet belli. Ortalığın karıştığı belli. Bizim şey ne oldu? Hak iddiası. Güzel abi, paramız birikmiş. Ordumuzu bir halledersek sonuna kadar tamamdır. Hepsini sekizledik. Kendini toparlasın. Bina inşalarına da devam edebiliriz bu sürede. Kaleleri yükseltemiyoruz. Şu durumda buluşa sahip olmadığımız için seviye bir olan kaleleri de aslında ikiye çekersek çok güzel olacak. Bir tane daha. Tamamdır. Son savaşımızı da yapacağız muhtemelen kendisiyle. Emrinizi bodacı olarak çalışan hanedan kişinin anışka toprakları üzerinde yazılan hak iddiasını yaratmaya çalıştığını öğrendim. Böylesine alçak hareketi kaç kalesiz kalacağını düşünmeyin. Çeneni kapat, işine bak. Lavuk. Nasıl bir çocuğum oldu lan benim? Nasıl yani? Reis var ya durmuyor yetmiş yaşında, yemin ederim. Ha şey. Tamamdır. Kendisinin müttefiği dört orada. Bunlar zaten hep beraberdi. yedi K'lık bir asker şeyi var. Şöyle yaparsak askerlerimizi bir toplayalım. Siz de bir birleşin, hem de denemiş oluruz. Bakalım gerçekten de muhtemelen işe yarayacak tabii ki de. Reis tek bacak bacağıyla hala savaşıyor. Vallahi helal olsun. Harbi kralı helal olsun. Evet, bayağı etki etmiş gibi sanki. İki adet kuşatma silahı kattığımız için farklı farklı ordumuza bize bayağı yaradı gibi kuşatma açısından. Sabırlıyla cömert. Sabırlı olsun abicim. Çocuk, arkadan gelen çocuk iyi geliyor bu arada. Harbi iyi geliyor. O bayağı güzel. Bizim varisimizin çocuğu. Oğlumuzun çocuğu. Torunumuz yani. Sen orayı almışsın da ben şimdi senin kafana bir basayım orada. Güzel. Savaşı bitirdik. Hepsini terhis ediyoruz. Artık ünvan oluşturmaya başlayabiliriz gibi sanki. Bir adet krallık ünvanı daha mı var lan? Eyvah eyvah. Oluşturalım abi. Bunu da gasp edelim o zaman. Bunu da hemen birine verelim. Gel bakalım. Aslan parçası. Düklük ünvanı. Al bakalım sen şunu. Bizim oğlumuza verelim. Öyle değil mi? Gayet iyi de çocuk yani. İdare eder gibi, sıkıntı olacağını sanmıyorum. Örgütleşmede herhangi bir problemimiz yok. Sengoku Struggle tetikleyici sürekli tetikliyoruz. Savaştığımızdan <laughs> dolayı muhtemelen. Ordumuzda yani on bire on bir gayet iyi. Gayet iyiyiz. Topraklarımızı bir tık daha genişlettik. Kendisi vasallık teklifimi kabul etmeyecek. Belki şu beyefendiyi bir şekilde ikna edebiliriz diyeceğim de. altmış dört. Burada bir adet daha toprak almış. Lavuk. beş yüz kırk üç. Aramızda mesafe olmasından dolayı eksi beş yüz yiyor. Eksi beş yüz yemese mesela ne olacak? beş yüzü çıkar kırk üç, on üç. Biz bunu vasal teklif edebiliriz. Buradakileri aslında vasallıkla toplayabiliriz gibi geliyor bana. Aşırı müsamma, saray mensubum bilmem ne, az önce hanedan otoritenin kirlilerden ellerine bir yiyim poşetli armutla yapmamak lazım aslında. Gelirimiz gayet iyi durumda. Şu an çok çok daha iyiyiz. Gayet iyi durumdayız gibi.
Kendisi iyi. Bu da benim karakterimizin oğlu. Bu da fena değil aslında ya. Fena değil ha. Servet mimarı gelmiş. Yani kırk yedi yaşında tahta geçecek. Bizim karakterimiz hala ölmedi arkadaş. Bu ne abi? Hüzünlü ne şey yapıyor? Hüzünlü olalım. Sıkıntı yok. Gidelim abi. Katılalım kendisinin davetine. İyi, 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 iyi. Çocuk çok iyi geliyor arkadan. Arkadan bu çocuk çok iyi geliyor. Bir de buna Midas dokunuş falan gelirse müthiş olur. Müthiş olur. Ben bu elemanı çok beğendim. Buradan bu varisimizi değiştirme, değiştirmemeliyiz bence. Değiştirmememiz gerekiyor. Arkadan çok sağlam bir çocuk geliyor. Torunumuz bayağı sağlam. Kaleleri halledelim. Tamamdır. Kontrole bir bakmak istiyorum. Az olan. Şu Kikuchi'ler bize sıkıntı çıkaracak gibi. Hemen şu kültürü de halledelim. Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirelim. Bir, son, bir önceki bölümlere göre nispeten biraz daha böyle yenileme, işte bina inşası, kale inşası, geliri arttırabilme, askerleri düzenleme. Yine bir takım böyle bir ufak bir savaş yaptık. Bir sonraki bölümde daha agresif davranacağım gibi, davranacağım gibi eğer bir aksilik olmazsa. Karakter dedim bin beş yüz otuz altıya kadar yaşasın dedim. Veraset yasasını çıkartmak için bir önceki bölümde bin beş yüz kırk sekiz oldu, yetmiş üç yaşında ölmüyor adam. İyi, iyi kullanıyoruz, kullanıyoruz yani. <laughs> İşimize yarıyor. Neyse, bir sonraki bölümde göreceğiz bakalım ölecek mi ölmeyecek mi diye. Hep beraber tanıklık edeceğiz kendisine. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
They call me a god. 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 Let's go.